Küslük olmaz. <laughs> Ulusal Güvenlik Müsteşarlığı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Devletimiz bütün istihbarat birimlerinin bu müsteşarlığın emrinde birlikte koordineli olarak çalışmasını uygun görmüştür. Bu masada yer almayan istihbarat birimleri lağvedilmiş sayılacaktır. Büyüklerimiz beni bu göreve layık görmüşler. Ben de şimdiye kadar nasıl kendilerine mahcup etmediysem, şimdiden sonra da etmeyeceğim. Bu koordinasyon nasıl olacak? Bu masada birbiriyle çatışmayan birim yok. O çatışma son bulsun diye ben bu göreve getirildim. Görevimin gereği neyse de onu yaparım. Yani mesela benle ilgili ne yapabilirsin? Senle ilgili şu anda aklımda tek bir şey var. O da... Seni tebrik ederim. Evlenmişsin. Göreve hızlı başlamışsın. Bunu bile öğrendiğine göre. Bu noktadan itibaren... ...memlekette uçan sinek beni nasıl alakadar ederse... Bu masadakilerin özel hususları da alakadar eder. Ya el birliğiyle memleketin huzur ve güveni için birlikte çalışacağız ya da ya da ne? Ben onu merak ediyorum. Ya da yok olacaksın. Devletin şemsiyesi altından çıkacaksın. Belindeki silahtan elindeki bilgiye, belgeye, paraya, pula kadar her şeyini geri vereceksin. Ya itaat edeceksin, ya asi ilan edileceksin. Padişahım çok yaşa. Polat. Dur Polat. Polat Bey ne yapıyorsunuz? Dur! Çocuklar çabuk yetişin. <gülüyor> <gülüyor> 아, <shrug> 웃으 <shrug> <shrug>